Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı başarılı oyuncumuz, güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'nın en özel ve en güzel karelerinden, en muhteşem görüntülerinden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Güzeller güzel oyuncumuzun dün akşamki tanıtım gecesinden en güzel karelerini de en özel paylaşımlarını da sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.